Şimdi gelelim ikinci bölüme. 1870'lerden itibaren tekstil boyası ihtiyacı doğduğunda gelişen kimya sektörü tekstil boyalarını üretti ve bunların çoğunun da insan sağlığına zehirli olduğunu gördü. Ve dediğim gibi bazı sivri zekalılar bu kimyasal molekülleri silah olarak kullansak ne olur acaba diyor ve kimyasal silah kavramı doğuyor. Bunlar kimyasal silahlar üretip cephelerde kullanmaya başlıyorlar. Birinci Dünya Savaşı'nı anlatan filmlerde gördünüz değil mi? Böyle uzaylılar gibi maskelerle askerler dolaşıyor cephelerde. Ve kimyasal silahlar kontrolsüz bir şekilde kullanılıyor. Bütün dünya farkındaydı. Askerlerin üzerinde, esirlerin üzerinde, sivil halk üzerinde çalışmalar yaptılar. İnsanı düşünen yoktu. Kimyasal silah paraydı, kimyasal silah kapitalizmdi, yayılmaydı, emperyalizmdi. Bu arada yine sivri zekalı bir doktor, yine bir Amerikalı. Acaba ben bu kimyasal silahları tedavi için kullanabilir miyim bunlarda diyor ve lösemi hastalarına kimyasal silahları ilaç dozunda vermeye başlıyor. Lösemi hastaları kim? Çocuklar. Çocuklar üzerinde denemeye başlıyor. Ve ne doğuyor? Kemoterapi doğuyor. Kemoterapi, İkinci Dünya Savaşı sırasında kimyasal silahlardan türetilmiş bir zehir tedavisidir. Kimyasal silahlardan kemoterapi türetildi. Bugün hala zehirler veriliyor insanlara ve bunun adına tedavi deniliyor. Üstelik bir de bu işin gıda boyutu var. Gıda boyutunda neler yaptılar?